O kadar heyecanlıyım ki ya işlerin bu aşamaya geleceğini hayal bile etmemiştim.
Neden? Bana inanmıyor musun?
Bütün kalbimle inanıyorum. O sebeple buradayım. Ne olursa olsun hiçbir yere gitmeyeceğim.
Artık nereye gidersek beraber.
Beraber, hep beraber.
Çok şükür.
Ne oldu doktor?
Olması gereken oldu.
Sen niye öyle acele geldin?
Ha, onu söylemeyi unuttun değil mi? Evet. Benim haz etmediğim herif geldi yine.
O kim?
Ulvi Paşa.
Ah, üstüne bastın, ayağını kaldır.
Hayırdır komutanım?
Baş başa konuşabilir miyiz?
Tabii.
Sen niye sevmiyorsun bu adamı?
I don't know.
Bir terör saldırısı ihbarı aldık.
Ne saldırısı?
Sezai Paşa'nın şehit olduğu lojistik deposu patlamasında kamuoyuna açıklanmayan bazı detaylar var.
Kaza değil miymiş yani?
Kesin bir şey söyleyemem ama şüpheli durumlar var. Dikkatli olmalıyız.
Peki benim ne yapmam gerek?
Ben gerekeni yaptım. Sadece senin de bilgin olsun. Bir süre girişlere çıkışların kontrolünü biz sağlayacağız.
Tamam.